Çok güzel bir turnuva. Yaklaşık 800-900 kişi bu turnuva katılıyor. Bence Türk tenisi için çok önemli bir organizasyon. Umarım bundan sonra daha çok böyle bir organizasyon devam edecek.
Çok güzel bir katılım var. Seyirciler açısından da ilgi alaka yüksek derecede. Hülya Cup'la Türkiye'deki tenisçiler bir sonraki turnuvaya hazırlanma imkanı buluyorlar. Bu turnuva kış aylarında en önemli turnuvalardan biri.
İsmim Jülide Yıldız, mini takımdayım. 5 senedir tekerlekli sandalye tenisi oynuyorum. Burada olmaktan çok mutluyum. Engelli tenisine yer verilen nadir turnuva. Burada olmak, bu atmosferi tatmak çok güzel bir şey.
Hülya Hanım'a bu turnuvada engelli tenisini en azından tekerlek sandalye tenisini tanıtmasından dolayı teşekkürlerimizi iletiriz.
Hülya Cup tenis turnuvası yıllardan beri süregelen, yapılabilen bir turnuva. Dolayısıyla hem bizim veteranlar için hem profesyoneller için hem de engelliler için buluştuğumuz ortak bir alan. Burada hem sosyal aktivite olarak hem de tenisin herkese, her alana sevdirilmesinde büyük katkısı var ve yıllardan beri yapılıyor. O yüzden herkese tenis oynayalım, spor yapalım ve tenisli günlerimiz bol olsun diyorum.
Herkesin huzurunda size teşekkür ediyorum gerçekten. Yani neden? Çünkü böyle doktorlarımız olduğu bilinsin istiyorum. Bilsin, herkes bilsin, herkesin bir ihtiyacı vardır, öyle değil mi?